Hoş geldin Gökhan kardeş. Ben de ilk kim gelecek diye bekliyordum valla. Bilinmez kalp yapar mısın? Çok mutlu olurum. Böyle kara kara düşünüyordum kim gelecek kim gelecek. Nasıl kalp yapayım? Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Yok yok, bir şeyim yok. Sadece öyle bekliyordum ya. Bir şeyim yok çok şükür. Mahir Bey'le buradayız. Mahir'cim tutacaklarımızı değişebilir miyiz şöyle? Böyle bak Mahir'cim buraya.
Di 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 di.
Evet. Teşekkür ederim Gökhan kardeş. Bilinmez kalp yapacağım. Bir dakika bekle. Şimdi tutacakları değiştirmem lazımdı. Elimde tutuyorum ya. Hadi yapayım şöyle bir kalp sana. Nasılsınız arkadaşlar? Gününüz nasıl başladı? Haftanız nasıl geçecek? Sabahtan belli oluyor zaten. Teşekkür ederiz abisi. Havada bir boğuk, bir değişik bir hava var burada. Ondan da biraz hava bozuk olunca insanın içi biraz sıkılıyor. Teşekkür ederim bilinmez. Ben de sana teşekkür ederim. Sen de hemen like atmadıysan ki atmamışsın. Sadece Gökhan kardeş atmıştır muhtemelen. Sen de oradan hemen like'ını atarsan memnun olurum. Şehir neresi? Antalya. Burası Antalya arkadaşlar. Az önce oğlumu da gördünüz. Bir türlü 3K olamadık değil mi? Muhammed hoş geldin. Antalya burası arkadaşlar. Çalışıyorum ben şu an, iş yerindeyim. İşletmiş olduğum bir oyun salonu var. Burası üst katımız. Alt katımız da var. Alt katımızda da yumuşak oyun alanımız var. Yeni gelen arkadaşlar hemen geldiğiniz gibi lütfen ekrana çift tıklayıp like'ınızı atmayı unutmayın. Like attıktan sonra da selamlaşalım, konuşalım. Burası Antalya arkadaşlar. Aslen ben Kahramanmaraşlıyım. Yaşamış olduğum şehir Antalya. Evet, Antalya Muratpaşa, Mahir de söylüyor. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Şimdi onu soranlarınız da olacaktır muhtemelen. Lili'nin Dünyası hoş geldin. Teşekkür ederim, sağ ol. Bugün de çok gelen geçen var. Neden bilmiyorum ama.
Sizin orada havalar nasıl arkadaşlar? Burası dediğim gibi böyle bulutlu, boğuk bir hava var. Hava var, hava. Ege hoş geldin. Hello dedim. Hoş geldin. Kreş değil burası. Oyun salonu. Hani AVM'lerin içinde oluyor ya arkadaşlar. Kum havuzu, top havuzu, trambolin, jetonlu oyuncaklar. Teşekkür ederim Gökhan kardeş. <clears throat> Geçmiş olsun Lili'nin dünyası. Hayırdır, kim hasta? Kreş değil yani burası arkadaşlar. Bildiğiniz gibi AVM'lerde falan ya da dışarıda açık alanlarda nasıl çocuklarınızı götürüp oyun oynatıyorsunuz? Burası da o şekilde. Artık kafede diyebiliriz. İçecek bölümü de mevcut. Teşekkür ederim Gökhan kardeş. Mecbur televizyona çıkıyorsun. Birazcık özen göstermen gerekiyor. Baş ağrısı için geçmiş olsun. Baş ağrısı kötü, inan. Bende de var. Seni çok iyi anlıyorum. Burak Karaçay. Geçmiş olsun. Niye hasta oldun? Dünya mizahı hoş geldin. Bir dakika, bir arkadaş bir şey yazmış da onu çözmeye çalıştım. Zejzin, Jezin oğullarımız. O nasıl bir isim ya? Okuyamadım bile. Kim kime? Deniz Geler kime dedin kolaysa sen niye böyle diyorsun diyorsun. Evet, niyetliyim arkadaşlar. Oruç tutuyorum. Şenay ablacığım hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim çok şükür arkadaşlar. Sizleri sormalı. Sizlerin hayat nasıl gidiyor? Gününüz nasıl başladı? Gününüz nasıl başlarsa gün boyu o şekilde devam ediyor biliyorsunuz. Yorgun bir şekilde kalkarsanız o şekilde devam ediyor. Akşam yemekte ne var? Hak'tan Hasan. Sabaha yeni başladım inan. Düşünmedim daha. Kim o, ona nasıl? İsmin değişik kardeş. Oğla biten. Aleykümselam, hoş geldin. Yok, moralim bozuk değil. Dediğim gibi hava beni çok etkiliyor. Hava biraz bozuk olduğu için o da beni etkiliyor. Dedim ya sizin gününüz nasıl başladı diye. Muhtar, aleykümselam, hoş geldin. Senin de Ramazan ayı mübarek olsun.
Sen tek canavarsın. Canavarsan. İnşallah hepimizin niyetleri kabul olur arkadaşlar. Benim şu an normal orta dereceyim arkadaşlar. Süper kombinler. Hoş geldin. Şimdi hızlanmaya başladı ya, o yüzden. Yüksek Ovalı merhaba. Leyan hoş geldin. Dünya mizahı hızlı geçti ya, bir daha söylersen memnun olurum. Görüşürüz Gökhan kardeş. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Masal hoş geldin. Gülşen hoş geldin. Yeni gelenlere bir selam vereyim ondan sonra. Ama yeni gelenler hemen şöyle ekranı çift tıklayıp like atarsanız çok memnun olurum. Ablam abonem olur musun? Sen bir yorumlarıma gel. Videolarıma yorum yap. Tamam mı? Videolarıma gel yorum yap. Ben bakacağım senin kanalına. Dünya Mizahı. Değişik isimli bir arkadaş daha geldi. Nasıl okuyacağım ben onları? Baycan Mokka mı diyeyim ne diyeyim? Selam. Hoş geldin. Azerbaycanlı arkadaşım Emin sen de hoş geldin. Eren Akın. Gökhan kardeş gitti sanırım. Arkadaşlar yeni gelen bütün arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada tekrar hatırlatmamı yapayım. 3K olmaya az kaldı arkadaşlar. 3K olduğum gün güzel büyük bir çekiliş yapacağımı hatırlatayım tekrar. Çekilişte sadece bir şartım var. Yapmanız gereken sağ üst köşeden abone değilseniz abone olun lütfen ve bildirimlerinizi açık tutun. Nereliyim? Arkadaşlar ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Şu an yaşamış olduğum şehir ise Antalya Muratpaşa. İşletmiş olduğum bir oyun salonum var. Burası üst katımız. Aşağı katımızda da yumuşak oyun alanımız var. İki çocuk annesiyim, evliyim. Eşim şu an çalışıyor. Mesaisini bitirince yardıma geliyor. Sanırım yeterli oldu. Leyan burcum ne? Akrep burcum. Ailede 3 kişinin burcu akrep bizde. Eşim, ben, kızım. Kızım şu an okulda. Burada da küçük minik bir oğlum var. 3,5 yaşında orada oturuyor. Kasanın orada. Oğlum da terazi burcu arkadaşlar. Hemen sağ üst köşeden arkadaşlar dediğim gibi bak şansınız artsın istiyorsanız gerçekten küçük bir hediye göndermeyeceğim. Yani kozmetikti, giyim tarzı bir şeyler düşünmeyin lütfen. Büyük bir şey göndereceğim. O yüzden sağ üst köşeden abone değilseniz abone olun. Hatta evdeki kimin telefonu varsa ben olsam hepsinden abone olurum ki şansım artsın.
Abdurrahman aleykümselam. İyiyim, teşekkür ederim. Leyan sen de mi Akrep Burcu'sun? Ev değil burası Yakup Özkan. İş yeri, çalıştığım bir iş yeri. Kendime ait, ben işletiyorum. Gezdireyim şöyle. Burası bahçemiz. Vallahi Şenay abla bu tarz havalar beni boğuyor biraz. Susadın mı oğlum?
Evet.
Bu da benim minik oğlum.
Susadım.
Gökhan kardeş hani gitmiştin geri indin çatıdan. Al oğlum. Abla ora neresi? Arkadaşlar burası benim işletmiş olduğum oyun alanı, oyun parkı. Aşağı katım da var. Aşağı katımda da top havuzu, trambolin, yumuşak oyun alanı. Çekilişe nasıl katılacaksınız arkadaşlar? Sağ üst köşeden abone olun. 3K olduğum anda ben sizlere söyleyeceğim. Canlı yayın açıp söyleyeceğim. Diyeceğim ki falanca saatte çekilişimiz başlayacak. O saatte çekiliş yapacağım. Talihli kişi kimse bilgilerini alıp ondan sonra hediyemi göndereceğim. Oğlum oynuyor, gelen müşteriler oynuyor. Herkes oynuyor. Teşekkür ederim Şenay abla. Birkaç gündür canlı yayın açamadım. Açmak istemedim daha doğrusu. Bugün de hadi dedim bir selam vereyim. Yani il olarak arkadaşlar Antalya, Muratpaşa, Üçgen Mahallesi, 96. Sokak. Daha fazlasını ister misiniz? Bu kadar yeterli. Antalya, Muratpaşa, 96. Sokakta oturuyorum. Şu an iş yerimde zaten evimle aynı mahallede. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Oturmuş olduğum yer Antalya arkadaşlar. Musa tekrar yazarsan İlla ki olacak. Arada saçmalayanlar olmazsa olur mu? Konuşun bakalım. Eşim müsait olsa gelseydi şöyle bir modluk yapsaydı görürdünüz. Bu saçma sapan yazanlar oluyor ya arada.
Ilgar İsa Ev. Selam. Sen de hoş geldin. Yetkin Öztürk sen de hoş geldin. Arkadaşlar lütfen ekrana çift tıklayalım. Tıklamadan selam vermeyin. Alışın artık. Geldiğiniz zaman ekrana çift tıklayın. Ondan sonra selam verin. Konuşun. Sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Anlatmak istediğiniz başınıza geçen olay olur. Gününüz nasıl başladı? Yani her şey serbest. Konuşabilirsiniz. Tabii ki de adab çerçevesi içerisinde. Çiğdem Çelik hoş geldin. Ali hoş geldin. Yeni gelenlere selam vereyim ben. Arkadaşlar ben Antalya'da oturuyorum. Tekrar gelenlere sesleniyorum. Antalya Muratpaşa'dayım. Birisi kocaman canlı yayın açarken ayarlardan geneli tıkla. Orada canlı yayın var. Anlatmış zaten arkadaş. Arkadaşlar benim ismim Songül. Teşekkür ederim Leyan. Yakup Özkan nerelisin anlamadım. Aranızda bak birbirinize arkadaş oldunuz. Birbirinizi buldunuz yine. Teşekkür ederiz Şenay abla. Kreş değil arkadaşlar. Yeni gelenler. Kreş değil burası. Bir oyun merkezi. Oyun alanı. Orası gördüğünüz yer bahçe. Jetonlu oyuncaklarım var. Arkamda hemen kum havuzu var. Şöyle göstereyim. Aşağı katımda da yumuşak oyun alanım var. Top havuzu, trambolin, kaydırak. Arkadaşlar lütfen videolarımı izliyorsunuz ya. Ben biliyorum, eminim hepiniz abone olanlar bildirim geliyor. Videolarımı izlediğiniz zaman sizden tek ricam hemen yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız memnun olurum. Antalya burası. Yiğit'in etkinlikleri Antalya Muratpaşa burası. Mod yapmıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir modum var. Hatta ben bütün herkesi temizlemeyi bile düşünüyorum. Aysu hoş geldin. Teşekkür ederiz. Horsanlısın Yakup Özkan. Tamam. O doğru aslında okudum da emin olmak için tekrar sordum. Yanlış olmasın diye.
Hemen abone olmayanlarınız oldu mu arkadaşlar? Çekilişe katılmak istiyorsanız sağ üst köşeden abone olun lütfen. Artık şu hediyeyi gönderelim. Kaç gündür, hatta neredeyse bir aya yakın aynı şeyi söylüyorum. Az kaldı. 3K olmama az kaldı. 3K olunca 3K'ya yakışır güzel bir hediye sizleri bekliyor. Şehrini ve yaşını sabitleyip sorup yazan olursa yaşımı söylemiyorum arkadaşlar. Yaşım her sene değişiyor. 20 yaşında mıyım? Eren, 20 yaşında değilim. O kadar küçük de değilim yani. İki çocuk annesiyim ha, Eren. Çok kötü yazanlar zaten arka arkaya yazarsa engelliyoruz, tamam mı? Arkadaş. Hayır, hayır, yaşımı bilemediniz yazıyorsunuz ama 21 mi? 27 de değil. Hadi bilin bakalım kaç yaşındayım. Ben yaşımı söylemedim ki Ali. 40 mı? Leyan. O kadar da yaşlı değilim herhalde ya 40 yaşında. 50 dedi gel bak bak. Eren, neden sürekli aynı şeyi yazıyorsun? Neden şanslı? İlla ki şanslı. Herkesin eşi, herkesin hanımı birbirini seçiyor, evleniyor. İlla ki birbirimize herkes şanslıyız arkadaşlar. 18 gösteriyorsun. Tamam. 18 görenlere 18 yaşındayım. 50 görenlere 50 olsun. Hadi bakalım. Sizi mi kıracağım? 32 yaşın var abla. Zaten beni takip ediyorsanız arkadaşlar arada böyle yaştan dolayı hadi söyleyeyim ya. 32 yaşındayım. Tamam mı arkadaşlar? 32 yaşındayım. Artık alışmanız lazım. Ablanızı gördüğünüz zaman bir daha bir daha sormayın. He Sengül, 54 yaşındayım. Hatta yarın 70 olacağım. Selam yeni gelenler. Yeni gelenlere sesleniyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet Leyan, 32 dedin sen. Gördüm. Ama bir sürü de yazdın. 50 de yaptın, 30 da yaptın. Hatice. Hatice herhalde. Hatice. Hoş. Arkadaşlar öğretmen aradı. Okula gitmem lazım. Belinay ile ilgili bir şey olmuş da. Bir gideyim, tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Gideyim, tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere.